Merhaba arkadaşlar. Bugün Spellbreak oynuyoruz. Adı da üzerinde olduğu gibi büyü tabanlı, yani büyü temalı bir Battle Royale oyunu kendisi. Ücretsiz bir oyun. Ücretsiz bir şekilde indirip oynayabiliyorsunuz. Bu arada bir el girdim oyuna. Test amaçlı. Fakat gerçekten ve gerçekten çok az bir oyuncu kitlesi var ve oyunda bot karakterler yok.
Consider your options carefully here.
Bu yüzden bayağı bir bekletme süresi olabiliyor bazen. Zaten girişte de gördüğünüz gibi 6-7 dakika bekledim. Sırf içeriye girebilmek için. Bu da oyunu gerçekten biraz sıkıntılı hale getiriyor. Fakat oyunun görselleri ve oynanabilirliği gerçekten hoşuma gitti. İlk oyunda güzel killer aldım. Fakat internetin azizliğine uğradım biraz. Bu yüzden tekrardan çekmeye karar verdim. Yani bu ikinci girişimiz. Bakalım bu el bizi neler bekliyor. Umarım ilk bölümdeki gibi, yani ilk oynadığım bölümdeki gibi sıkıntılarla karşılaşmam. Yakında sesler. Yani önüme düştü. Güzel bir kill oldu. Bayağı bir kolay kill.
Move quickly. The storm's closing in.
Oyun büyü temalı arkadaşlar. Oyunda dikkat ettiğiniz üzere ilk iki skillimiz otomatik olarak var bizde. Ortadaki shift seçeneğindeki yetenek yerden düşüyor ve sağdakiler. Soldakileri, yani bu sol kısımdaki alev kısmındaki yetenekleri sol eldivenimizde, sağ kısımdaki yetenekleri de sağ eldivenimizde yönetiyoruz. Eldiven değiştirdiğimizde yetenekler de değişiyor. Ve duruma göre farklı eldivenler kullanabiliyorsunuz. Yani fazla damage vurma gereksinimi duyduğunuz zaman mesela şu an kullandığım kum eldiveni gerçekten güzel. Yıldırım olanı var. O da gerçekten güzel. Ve bazıları kombinasyon olabiliyor. Mesela sol tarafımızda alev var. Yani ateş. Sağ eldiveni zehir bulduğumuz zaman ikisini kombinleyebiliyoruz. Yine yakında bir ses derken önümüze düştü. Yani gerçekten ucuz yırttı.
Riske atmayacağım. Bir kişi daha, hatta iki kişi birden dahil oldu.
Time to move. The spellstorm's closing.
Biraz daha üstten dalalım. Evet, bu açı gerçekten bizim için iyi. Yani şu adamı bir türlü öldüremedik. Ama artık kaçamaz. Güzel. Normal oyunlarda bir zıplama, bazı oyunlarda iki zıplama varken, yani double jump olayı varken burada 3 kez zıplayabiliyoruz. Bu olay da gerçekten çok güzel. Bu arada 5 kill'imiz oldu. Çok az bir canı kaldı. O da kaçamayacak. Hala kalenin içinde. Atladı. Hemen arkadan yetişelim. Evet. Bunu da aldık arkadaşlar. Şöyle bize sadece potlar lazım. Eldivenleri görüyorsunuz zaten yerde. Fakat bize şu an eldiven lazım değil. Bir kişi daha var. 7 kill'imiz oldu. Oyunun sonlarına doğru yanaşıyoruz. Son 6 kişi arkadaşlar. Beni saymazsanız. Bu 6 kişiden 1-2 kill daha kapabilirsek güzel olacak. Biz biraz daha gerilerden ilerleyelim. Şu an ileri sol taraf bayağı bir dolu. Hatta muhtemelen birçok kişi orada. Yani kalanların çoğu orada.
Yani adamların yerini gördüm ama o taraftan ilerlemeyeceğim. Şu ilerideki evin üzerine çıkabiliriz. Yine biraz daha tersten gidip.
Time to move. The spellstorm's closing.
Bu açı iyi. Şu önümüzdeki evin üzerine çıkmaya çalışacağız. Yani şu safe bir gelse, yani son çemberde bir kapansa gideceğiz ama evet, belirlediğimiz evin üzerine verdi. Hızlıca o tarafa doğru gidelim. Üzerine çıkmaya çalışalım. Evet, yanlış bir atlayış oldu. Tekrardan deneyelim.
Time to move. The spellstorm's closing.
Güzel. Evet, ilerideler. Son iki kişi de ileride. Bayağı bir canını azalttım.
Move quickly.
Tabii kaymağını diğer adam yedi.
The storm's closing.
Üçkağıtçı. Seni de böyle alt ederler. Uyanık. Evet arkadaşlar, 8 kill ile birinci olduk.
Nice work, Breaker.
Fena bir maç değildi.
Seems your training has served you well.
Dediğim gibi oyunda bayağı az bir oyuncu kitlesi var. Ya da bana mı öyle denk geliyor? Emin olamadım.
Buna rağmen güzel bir win almayı başardık. Oyunu beğendiyseniz farklı bölümleri de çekebiliriz arkadaşlar, duruma göre. Yorumlarda belirtebilirsiniz. İlerleyen bölümlerde bunun da farklı bölümleri gelebilir duruma göre. Fakat şimdilik videomuz burada sona eriyor arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.